Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ye'muruna bil urfi ve yenhevne anil munkar. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Recebu şehrullah. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle. Evet kıymetli müminler, Cumamız mübarek olsun. Allah Teala Hazretleri bir hafta sonra bizleri inşallah Recep-i Şerif ayına iletecek. Önümüzdeki hafta Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece şehrullah, Allah'ın ayı olan Recep'e gireceğiz inşallah. İlk gecenin Perşembe oluşuyla beraber Regaib Kandili'ni de o gece kutlayacağız Allah nasip ederse. Recep-i şehrullah diye buyurdu Peygamberimiz. Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan da ümmetimin ayıdır diye hadis-i şerifin devamında buyuruyor. Recep ayında neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım inşallah. Yine okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki, iyiliği emredin, kötülükten sakındırın. İyiliği tavsiye edip kötülükten insanları kaçındırmamız noktasında bizleri teşvik ediyor Rabbimiz. Ve böyle kulların, yani bu Kur'an-ı Kerim'in farklı farklı ayetlerinde de geçiyor. İyilikle emredip kötülükten nehyeden kulların salih kullar olduğu, feraha, felaha ermiş kulların bu kullar olduğunu Rabbimiz farklı farklı ayetlerinde bizlere buyurmuş. Bizler de kendimiz olsun, nefsimiz olsun, ailemiz olsun, çevremiz olsun bunlara, bütün kardeşlerimize iyiliği tavsiye etmekle memuruz. Kendimiz bu iyilikleri, öğrendiğimiz iyilikleri yapmaya gayret edeceğiz. Etrafımızdakileri de inşallah bu iyiliklerle bilgilendireceğiz. Recep ayı ile ilgili olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok Recep ayı ile ilgili olan hadis-i şerifler var. Şöyle ki, birinci günü oruç tutan kimse 3 yıl oruç tutmuş gibi sevap kazanır diye buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci günde oruç tutan kimse 2 yıl oruç tutmuş gibi olur. Üçüncü gün oruç tutan kimse de 1 yıl oruç tutmuş sevabı kazanır. Demek ki Recep ayında başta gelen vazifelerimizden bir tanesi bu ayı oruç ile geçirmemiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayından sonra en çok oruçlu geçirdiği ayın Recep ayı olduğu rivayeti var. Bu ayda üzerimize ilk düşen vazife mümkün mertebe oruçlu olmak.
Tabii buna güç yetiren var, yetiremeyen var. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aciz bir ihtiyar amca sahabi efendilerimizden tabii. Peygamberimize soruyor, ya Resulallah ben buna güç yetiremem. Ne edeyim? O vakitte Efendimiz buyuruyor ki bu ayın ortasından 3 gün. Hani eyyamı biz deniyorlar 14, 15, 16, 13, 14, 15. 3 gün oruç tut diyor Peygamberimiz. 1'e 10 yazar Allah, 3'ünü 30 yazar, komple Recep-i Şerif'i oruçlu geçirmiş olursun diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş o ihtiyar olan sahabi efendilerimizden olan zat-ı kirama. Bizler de kendi işlerimizin durumuna göre mümkün mertebe 1, 2, 3. günleri oruç tutup geçirebiliriz. Onun dışında iş yoğunluğu çok oluyor. İşte devamlı oruç tutamam diyenler pazartesi, perşembeleri değerlendirebilir. Ya o kadar da olmaz işte bizi her gün şöyle böyle anlatanlar oluyor. Onlar da hiç olmazsa eyyamı biz, yani ayın ortasını oruçlu geçirmeye gayret etsinler inşallah. Bununla beraber tabii ki ciğerimizi parçalayan Filistin meselesi var. 3 aydan beri orada bir zulüm var. Bu Recep-i Şehrullah'ı da vesile kılarak dualarımızı ederken Allah'ım senin ayın hürmetine bir ferahlık bizlere nasip eyle, ümmetini bu dardan kurtar diye dualarımızı da yapmayı unutmayalım. Öyle bir zamana geldik ki artık her gün aynı şeyler yaşandıkça insan alışıyor, alışıyor, alışıyor. Oradaki zulme alışmış durumda milletimiz ve diğer milletlerde. İnşallah bu noktada da mümkün mertebe her toplantılarımızda, arkadaşlarımızla buluşmalarımızda bunu bir vicdani, yani imani görevimiz zaten, ama imani bir görevi de geçelim. Vicdani insanlık orada ölüyor, çocuklar parçalanıyor. Onun için hiç olmazsa Müslüman, ateist ayırt etmeden her bulunduğumuz ortamda insani ve vicdani görevimiz olarak bu konuyu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize tebliğ etmeye utanmayalım, çekinmeyelim ve gayret edip unutmayalım. Elimizden geldiğince burada dua etmek var, boykotlarımızı etmek var. Elhamdülillah biz şuurlu bir ailede yetiştik. Rabbimize hamdü senalar olsun. Zaten mümkün mertebe o boykotları bütün hayatımıza endekslemiş durumdayız. Hiç zorluk çekmiyoruz elhamdülillah. Tabii ki zorluk çekenler olacaktır. Onları da işte alternatifleriyle falan vesaire böyle yönlendirerek bu boykotu kuvvetli bir şekilde devam ettirmek üzerinde nasihatlerimizi inşallah hiçbir zaman aksatmayalım. Bu bizim hem imani, hem vicdani, hem de insanlık görevimizdir. Bunu unutmayalım.
Orada Müslümanlar katlediliyor, çocuklar yok ediliyor, insanlık buna sessiz kalıyor. Şu Avrupa'da çıkan haberlere bakıyoruz, Müslüman olmayanlar bile toplanıp ne güzel eylemler yapıyorlar. Markaların kapılarına gidip boykotlar yapıyorlar. Allah onları da İslam'la şereflendirsin diye dua etmekte. Aklımızın bir kenarında bulunsun. Dualarımızı Filistin'e ederken Filistin'in zulm altında olduğunu görüp de buna tepki gösterenlerin de hidayetine dua edelim inşallah. Evet, Rabbimizin buyurduğu üzere iyiliği emredip, iyiliği tavsiye edip yerine göre, yani emrettiğimiz durumda kırılacaklarsa tavsiye ederiz. Emrettiğimiz durumda gücenmeyeceklerse onlara emir de edebiliriz. Rabbimizin emridir. İyiliği insanlara bildiririz. Kötülüklerden de sakınmaları için onları uyarırız inşallah. Ve dediğimiz gibi Filistin konusunu her meclisimizde dile getirelim. Recep Şehrullah'la beraber tabii ki şunu da yapabiliriz. Verdiğimiz sadakaları uzatırken, yani bu illa elle, işte EFT ile nasıl yapıyorsak durumumuza göre, kalbi niyetlerimizde Filistin'i de yine niyet edebiliriz. Oradaki zulmün bitmesi niyetiyle ya Rabbi. Oradaki insanların, Müslümanların kurtulması niyetiyle ya Rabbi. Yahut daha da ileriye götürüp şeriatın ilan edilip hilafetin gelmesi niyetiyle ya Rabbi. Böyle böyle vesileler kılarak sadakalarımızı da bu zulmü bir an önce bitirmeye Allah-u Teala'nın izniyle ortak olmuş oluruz bizler de. Peygamberimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Gördüğünüz yanlışı elinizle düzeltin. Düzeltemiyorsanız dilinizle düzeltin. Onu da yapamıyorsanız kalbinizden buğz edin. Elhamdülillah biz ülkece şu anda Reis-i Cumhur'un yaptığı üzere kalben buğz etmeyi bırakıp dille söyleme boyutuna geçtik uzun zamandır çok şükür. Elimizle düzeltemesek de bu şekilde elimizde bir fiil yapabiliriz işte. Sadakalarımızı verirken Filistin'in kurtulması niyetiyle diyerek bu noktada da inşallah şu anda yapabildiğimiz el ile olan fiiliyat bu olduğu için ona da ilhak olmuş oluruz inşallah. Allah-u Teala da bu bizim güzel ve hayırlı niyetlerimizi kendi katında kabul edip bize bir heybet, bir kuvvet giydirir. Elimizde de onları oradan inşallah kurtarma kuvvetine nail oluruz. Dünyadaki bütün mazlumlara yetişip zalimlerin de inşallah üzerine çökeriz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillah. İnned dîne indellâhil İslam.